Herkese merhaba arkadaşlar.
Don't tear it.
Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz.
More carrots. Where's Garrett?
Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın.
Here it come from the west side, the left side,
Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'un yeni görüntülerinden ibaret sizler için yeni bir video düzenledim.
the right brain drives me insane.
Umarım her zamanki gibi bu videomu da beğenirsiniz.
Don't lie, don't lie, don't lie to me.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Arduç'un e, yeni projesi hala belli olmadığı için e, Arduç'un setten e, çocuklara olan ilgisi ve sevgisini ispat eden e, fotoğrafları düzenledim.
Don't fry, don't fry, don't fry your
Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.
more carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables. Vegetables.
Here it come from the west side, the left side, the right brain.